Kanotinini çok erken terk ettim. Ben değer bilemedim ve seni kaybettim. O beyaz dudağını açmaktı hayalim. Yarım kaldı hayalim. Her şeyi mahvettim. Öpüşmek ve sevişmek değildi niyetim. Sen evindeyken bile bakmakla yetindim. Kıyamazdım ki ben hiç. Sen benim her şeyim. Yapamadık olmadı. Onun ol her şeyim. Şimdi söyleyin bana, mutlu huzurlu mu? Sımsıkı sarılmış mı? Omzunda uyur mu? Elleri ellerine kaç kere dokundu. Belki bir gün o döner. Hep böyle avundum. Beni sakın sormayın. Köşe başındayım. Elimde cigaramı ayıklamaktayım. İki kırmızı tuborg sonra uçuştayım. Reset çektim beynime, şu anlık buradayım. Aklına geldi mi hiç benle geçen günler? Elimi ilk tutuşun, yalancı o sözler. Bir rüyadayım sanki, geçmesin saatler. Düşündükçe mahveder beni bu cümleler. Duygularımla kalbim gelgitler içinde. Bir yanım hep gel diyor, bir yanımda gelme. Mutlu olmak yakışmaz o kahpe kalbine. Hayal kırıklıkları olsun kaderinde. Gülmek senle güzeldi, aşk sana benzerdi. Tenine ilk dokunuş o bana özeldi. Şimdi başkası geldi, gördüm seninleydi. Hayat dolu umutlar ne çabuk eskidi. Artık eskisi gibi dimdik değil başım. Hayallerim çuvalda, onlar tek yoldaşım. Tek başıma kalmışım, yok bir arkadaşım. Hayatla mücadelem, bu benim savaşım. Geldim son satırlara, kalemim firarda. Bayraklı'nın değerli gençleri yanımda. Ortamın ortasında oturdun aklıma. Ters o düştü sevgiler, kırgınım hayata.